Amcam kızını vermezse muallim. Köşe kurtla imkanı var.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong.
Evet, uzaktan gördük Amasra'yı. Çok az mesafe kaldı ama yine iniş çıkışlar olabilir. Ben hızlı bir şekilde gideyim. Yol ayrımına geldim. Amasra. Saat 5 civarı. Çok geç kalmadım ama çok erken de gelmedim. Yine ucu ucuna. Yolda giderken GoPro monopod düştü. Neden düştü? Benim hatam tabii ki. Bunu koyduğum yere bakın. Nasıl korktum ya, ciddi bir şey düştü diye. Telefon mu düştü, GoPro mu düştü? Bunu bir yerde yaklaşık 20-30 kilometre önce şuraya koymuştum. Veya şuraya, bilmiyorum işte, bir yere koydum, buradan da düştü. Burada durur mu bu? Koyarsan düşer. Çalışmasında bir şey yok. İyi, Allah'tan bir şey olmadı. Ödüm koptu ya. Arkadan bir de araçlar geliyor. Araçlardan biri üstünden geçse yine paramparça olacak. Aletsiz kalacağız. Çok korktum. Nedir sorunumuz? Şşt. Müsaade edeceğiniz mi? Gideyim. Bak. Ya böyle yorgunluk anlarında birden çıkıyorlar abi. Sıkıntı şu. Bundan ürküp korkup yola düşersen arkadaki araba üstünden geçebilir. Ha, bu da başladı. Hepsi de yavru. Yavrular, hey yavrular hey. Kale galiba şu karşısı. Kale yoluna girdim. Evet. Kale orası. İçinde de evler var. Amasra Liman Kale bölgesi burası. Önce bir kaleyi gezip liman çevresini gezip sonra kamp yere bakacağım bugün. Bugün bir değişiklik yapıyorum. Nasıl olsa buluruz be kamp yeri diyerek. Kale soldan, liman sağdan. Biz bir sola bir bakalım bakalım kaleye. Yalnız sokakların güzelliği.
İstavritçiler, mezgitçiler, istavritçiler.
The Castle of Amasra. Amasra Kalesi'ne geldik.
İleride Allah pardon abi. Evet. İleride bu manzaranın tepeden görünüşü de varmış. O yüzden ileriye de devam edeceğim. Manzara mükemmel. Ve araba kaldı. Geçemiyor. Araba kaldı, geçemiyor. Biz ne yapacağız? Kalenin en sonuna kadar geldim. Burada her tarafta manzara farklı, güzel. Şimdi biraz dolaşıp kendime bir kamp yeri bulmam lazım. Burası kalenin en uç kısımlarından biri girilebilen. Karşıda plaj var, liman var, kayıkların, işte yatların olduğu, ufak tefek teknelerin olduğu. Çok da vaktim yok bir şeyler yiyip kamp yeri bulmak için. O yüzden biraz hızlı gezeceğim buraları. Bu bölgenin keşfedebildiğim en güzel manzaralarından biri burası. Burası tarihi çok eski olduğu belli. Kaleden aşağıya inen merdivenler var. Kalenin köprüsü ve Eskişehir. Amasra gördüğüm en etkileyici manzaraya sahip şehirlerden biri gerçekten. Şimdi biraz daha buraları gezip bir şeyler yiyip sonra da kamp için yer bakmaya başlamam lazım. Çünkü havada yavaştan kapanmaya başladı.
Cenevizler ve Osmanlılar döneminde iki kez de restore edilmiş. Tam yapılış tarihini bulamadım. 1000 yıldan fazla olduğu kesin. Ceneviz ve Osmanlı restorasyonları 14 ve 15. yüzyıllarda tam bir Orta Çağ kalesi olarak tabir ediliyor. Şu köprünün oradan karayla iletişimi kesiliyor. Burası uç kısmı tam bir deniz kalesi. Ama korsanlar için tabii büyük lokma burası. O yüzden Cenevizler de bir müddet kaldıktan sonra Osmanlı'ya geçiyor. Frenler öyle ses çıkarıyor ki artık millet etrafa kaçışıyor.
Selam saldım amcama, halim, selam halim.
Fren acayip ses çıkarıyor.
Kızını vermezsem halim, amcam kızını vermezsem halim. Köşe kursa fincana halim, fincana halim. Penceresi kapalı halim, penceresi kapalı halim. Bana
Fren pabuçları tamamen bittiği için çok fazla ses çıkarıyor. O da insanları çok fazla rahatsız ediyor. O yüzden kapattım. Burası da kalenin köprü kısmı. Doğu tarafı, bu taraf doğu tarafı, bu tarafta batı tarafı. Evet, manzara iki tarafta da muhteşem. Muhteşem bir kale. Bir ada üzerine oturtulmuş mükemmel bir doğal kale. Gözlük kafamda uçacak diye ödüm kopuyor. Yarım saattir. Çok zor şartlarda çalışıyoruz sayın seyirciler. Evet, burası da çok güzelmiş. Burayı da çekeyim. Burası da mükemmel ya.
Seni yanlış tanıdım sanırım. Bakma bana öyle.
Yine çok fazla ses çıkarmaya başladık. Burası da kalenin dış suru diye düşünüyorum. Biraz bir şeyler okumaya çalıştım ama hiçbir şey bulamadım. O yüzden yalan yanlış bir şeyler de söylemek istemiyorum. Bisikletçi sordum yakınlarda var mı diye. Buralarda varmış. Bir frenlere bir hemen baktırabilirsem, fren papuçlarını değiştirirsem çok güzel olacak şu anda. Bakayım bakayım. Çınar Balık Restoran. Sefa Park. Abi merhabalar. Bisiklet tamircileri bu tarafta diye tamir ettiler ama.
Kapamıştır şimdi. Şurada müzenin arkasında hemen.
Tamam.
Buradan gidin bak. Hemen şeyden gidin, müzenin yanından dön direkt karşıda.
Tamam, sağ olun abi, iyi günler.
Minibüslerin üst katında.
Bu tarafın da manzarası ayrı güzelmiş. Gelmişken burayı da çekelim. Az önce kalenin uç tarafındaydım. Şurada Türk bayrağının olduğu yerde. Oradan burayı çektim. Şimdi buradan karşı taraf. Böyle bir tamirci buldum. Hadi hayırlısı bakalım. Selamun aleyküm.
Evet, selam.
Abi hayırlı işler.
Ya
Papuçlar gitti de bayağı. Disk fren. Papuçlarını değiştirebilir misin?
bende yok ki.
Yok mu? Nerede vardır?
Bartın'da.
Bartın merkezde mi? Bartın merkezde nereye gideyim?
Hepsinde vardı Bartın'da.
Hepsinde vardır diyorsun.
Bende yok bunlardan.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim yine de. Evet, bir tane bisikletçi var. Onda da disk fren pabucu yok. Bartın merkezde varmış. Bartın merkezde şansımı deneyeceğim. Yarın inşallah Bartın merkezde vardır. Çünkü bu birkaç şehir geçilecek gibi değil şu anda frenle. Madem bisikleti yaptıramadım, ben de gider güzel bir yemek yerim.
Ve şurayı bir daha bir kontrol edeyim ya. Kamp yapılabilir gibi mi akşam? Amasra ilçe merkezinde her şey bugün mükemmel gidiyor. Güneş batmak üzereyken bütün gezmem gereken yerleri tamamladım. Zaten kale var sadece. Kaleyi gezdim karşıdaki. Kalacak yerimi buldum. Her şey mükemmel gidiyor. Gerçekten unutulmaz bir anı oldu benim için bugün Amasra. Sürüş de güzeldi. Vaktinde geldim. Vaktinde gezmem gereken yerleri gezdim. Neredeyse her şey mükemmel. Şimdi ilçe merkezine gidip bir şeyler yiyeceğim. Çay kahve içmek için bir iki yer var. Oralara gider çay kahve içer. Sonra geceyi geçirmek için yine buraya geleceğim. Gece buradayız. Yani bir çadırlık yer vardır ya illaki buralarda. Olmaz mı? Olur. Kesin olur. Gece de böyle görünüyor. Gezmekten hala yemek yemeye gidemedim şehre.
Bilirsin sensiz beni yaşayamam ki, ölürüm hasretinle. Yar ellerin nerede? Ya beni de götür ya da gitme. Bilirsin sensiz beni yaşayamam ki, ölürüm hasretinle. Yar ellerin nerede? Ya beni de götür ya da gitme. Bilirsin sensiz beni yaşayamam ki, ölürüm hasretinle.
Burası da hediyelik eşyaların satıldığı çarşı. Girişten başlıyor, kaleye kadar devam ediyor. Her yer hediyelik. Burada Şafak Lokantası var. Tavsiye ettiler, esnaf lokantası. Yemekleri de çok güzelmiş.
Çok oluyor abi. Akşama fazla yemek kalmıyor.
Evet, akşama fazla yemekleri kalmıyormuş ama yine de biz burayı tercih edeceğiz. Bir elimi yüzümü yıkayayım, rahatlayayım, sonra siparişimi de veririm, olur mu? Burada çarşıda birkaç esnaf abiyle karşılaştım. Onlara sordum. Direkt burayı tavsiye ettiler. Esnaf lokantası. Esnaf lokantalarının hastasıyız. 10 numarada gençler var burada. Bakan şu anda. Patlıcan musakka, kuru fasulye ve pirinç pilavı yiyeceğim. Açlıktan ölüyorum. Sabahtan beri açım. Şimdi burada bir şeyler yiyeceğim. Sonra ya çay kahve içerim ya içmem. Direkt gider yatarım. Ona çok emin değilim. Malzemeleri şarj edebileceğim prizleri de var. 10 numara kardeşlerimiz. Kral ya hepsi. Eyvallah kardeşim. Şimdi yemekler de gelsin. Sonra dalacağım yemeğe. Oy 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 oy.
Abi bunlar vlog mu? Paylaşıyor mu yani?
Paylaşacağım bro.
Nerede?
YouTube'da. YouTube inşallah.
Kanal var mı?
Var var, Yavuz Bolat. Gençler teşekkür ediyorum.
Ne demek abi? Afiyet olsun.
Şimdi ben dalıyorum yemeği soğutmadan. Amasra'da da hava soğuk akşam olunca.
Yavuz.
Bolat. Gençler de kanalı sordular. Ben yemeklere dalıyorum. <laughs> Görüşürüz. Dayanamayacağım daha fazla. Burada Amasra sahil tarafında iki heykel var. Şöyle yazıyor. Karaların Sultanı, iki denizin Hakanı, İstanbul Fatihi 2. Mehmet 17 Ekim 1460'ta Amasra kalelerini Cenovalılardan aldı. Buraya Çeşm-i Cihan, dünyanın gözbebeği dedi. Amasra'nın fethi için Fatih karadan orduyla, Vezir-i Azam Mahmut Paşa denizden donanmayla geldi. Cenova Senyörü kale anahtarını direnmeden teslim etti. Şimdi burada Amasra'nın Fatih Sultan Mehmet Han tarafından alınışı anlatılıyor. 1460 yılında biliyorsunuz İstanbul 1453 yılında fethedildi. Burada anlatılmayanları da ben anlatayım. 1453 yılında İstanbul fethedildikten sonra Cenovalılar Galata'da özerklik istiyorlar. Yani özerk bir bölge olmasını, bağımsız olarak Cenovalıların Galata'da tanınmasını istiyorlar. Tabii Fatih bunu kabul etmiyor. Peki Galatalılar neye dayanarak bunu istiyorlar? Çünkü İstanbul'un fethi sırasında Fatih Sultan Mehmet Han Cenovalılarla işbirliği yapıyor. Ve tabii bunun da fethe katkısı oluyor mutlaka.
Ancak şöyle bir çatışma da var. Karadeniz'de Cenovalıların Amasra gibi, işte geçen gün gittiğim Gideros koyu gibi koylarda hakimiyetleri var ve Karadeniz'de ticareti ve siyaseti kontrol ediyorlar denizdeki üstünlükleriyle. Tabii bu Osmanlı'nın Karadeniz üzerindeki hakimiyetini engelleyen bir unsur. Fatih Sultan Mehmet Han Mahmut Paşa'yı denizden donanmayla Karadeniz'e çıkarıyor. Kendisi de av süsü vererek Üsküdar'a geçiyor ve birden Amasra şehrini kuşatıyor. Kendisi karadan, Vezir-i Azam Mahmut Paşa denizden. Cenova Senyörü tabii durumu kabul edip teslim olmak zorunda. Kale anahtarını vermek zorunda kalıyor. Ve böylelikle Karadeniz'deki Türk hakimiyeti biraz daha artmış oluyor. Vezir-i Azam Mahmut Paşa denizden, Fatih karadan şehri kuşatıyor. Şu köprünün olduğu yer tam şurası zaten. Kalenin olduğu yerde burası. Cenova Senyörü kale anahtarını teslim etmek zorunda kalıyor. Fatih Sultan Mehmet Han burayı aldıktan sonra şehri koruması için muhafızlar bırakıyor. Bütün Cenovalıları buradan, denizden İstanbul'a naklettiriyor. Ve Karadeniz'deki Cenovalıların korsanlık faaliyetlerini sona erdirmiş oluyor. Gideros çok küçük bir koy. Fakat burası kocaman bir şehir. Gideros ufacık bir korsan koyu. Burası Gideros'a nazaran birkaç kat büyük olsa da kalesi ve şehri olması bakımından çok daha önemli tarihi değeri olan bir şehir. Romalılardan bu yana. Fatih Sultan Mehmet Han tarafından alındığından beri burası Türk toprakları. Heykelde de Amasra'ya Fatih Sultan Mehmet Han'ın taktığı isim söyleniyor. Çeşm-i Cihan, yani dünyanın göz bebeği demiş buraya Fatih Sultan Mehmet Han. Sabah uyanır uyanmaz şurada ufak bir simitçi vardı. Orada bir çay içip bir poğaça, bir simit falan yedim. Şimdi Bartın'a doğru yola çıkacağım. Bugün en önemli işim bisikleti tamir ettirmek olacak, frenlerini. Bakalım. Bak böyle ses çıkıyor.
Amasra'nın Batı Tüneli çıkışındayım. Buraya kadar yine çok tırmandım. Amasra aşağıda kaldı. Şu karşıda gördüğünüz en uç kısım kale kısmı. Batı tünelleri de burada. Şimdi Bartın'a gidip frenleri yaptırmaya çalışacağım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.